Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi tam olarak nereden başlasak bilemiyoruz. Biliyorsunuz bugün halka arz hisselerimizde iki hissemiz ikinci tavanı görüyor. Bir hisse birinci gün işlem gününe başlıyor ve Fuzul Gayrimenkul ilk tavanını bugün yirmi üç milyon lot alış emriyle tavanda bitiriyor arkadaşlar. Biz Fuzul Gayrimenkul'e girmemiştik, daha önce söylemiştik. Sektörünü sevmediğimiz için girmediğimizi söylemiştik. Biz istiyoruz ki bacası tüten firmaların halka arzlarına katılalım. Bu firmaların halka arzından gelen en azından şöyle bir birebir kar ile uzun vade biriktirdiğimiz hisselerin üzerine koyalım. Arkadaşlar bugün BIST yüz endeksimiz gördüğünüz üzere yedi bin altmış yedi puanda kapattı. yüzde üç nokta sıfır sekizlik bir yükseliş vardı. Daha önce çizdiğimiz şu kendi çapımızda çizdiğimiz şu bilmediğimiz halde şu teknik analizin T'sini bilmediğimiz halde çizdiğimiz, daha çok borsa nokta com hocamı takip ederek çizdiğimiz şu ikili kanalda ikili kanalın orta direncine gelmiş bulunmaktayız. Hani birçok ekonomist de özellikle Bloomberg kanalında takip ettiğimiz ekonomist, takip ettiğimiz ekonomistlerin söylediği yedi bin yüz puanın hani bir direnç oluşturdu. yedi bin yüzden aşağısı da bizim bildiğimiz kadarıyla altı bin sekiz yüze kadar bir direncin bulu-, bir desteğin bulundu arkadaşlar. O da yani tahminen şu noktalara geliyor, altı bin yedi yüz, altı bin yedi yüz elli, yani şu ikinci kanalın alt destek noktası diye düşünebiliriz. Borsamızın gidişatı güzel. Tamam, diyeceksiniz ki yahu dolar yükseldi, yahu enflasyon yükseldi, yahu ekmek yükseldi, yahu ne bileyim yolculuklar, ulaşım yükseldi, mazot yükseldi, benzin yükseldi. Evet doğrusunuz, haklısınız arkadaşlar ama borsa da nereden baksanız iki yıldır yükselişine devam ediyor. Şöyle bir bakalım mı geçmişine? Bakın. Şu noktalar, bakın şu noktalar çoğunlukla tarihte bakalım. Aralık iki bin yirmi bir. Ben şu bin dört yüz rakamlarını çok iyi hatırlıyorum. bin dört yüze geldiğinde endeks, BIST yüz endeksi şuralar. Hani herkes diyordu ki borsa düşecek, borsa çarkılanacak, borsa yedi yüzlere, dokuz yüzlere düşecek deniyordu. Şu bin dört yüzlerden öyle bir yükseldi ki şuraları iyi hatırlıyorum. Bakın iki bin üç yüzden tekrar düşüş bin yedi yüzlere ve bin yedi yüzlerden şöyle güzel bir rally başlangıcıyla zaten şurası ipin koptuğu yer. Şu nokta Eylül iki bin yirmi iki. Bakın geldiğimiz nokta tarihi zirvemiz beş bin yedi yüz ve bugün beş bin yedi yüzden sarkan şurada toplama noktası bakın Daha önce de bu toplama noktalarını ben size çok göstermiştim. Özellikle hisse bazında toplama noktaları çok önemli ama şu BIST yüz endeksinin toplama noktası tam şu bölge, dip noktası dört bin dört yüz. dört bin dört yüzden güzel bir rally, tekrar toplama noktası, tekrar rally. Şu an yedi bin altmış yedi puanda tarihi zirvede bugün Borsa yüz, BIST yüz endeksi kapatmış bulunmakta. Peki halka arzlarımız ne oldu? Önce bir geçmiş halka arzlara bakalım mı arkadaşlar? Bakın Forte aldı başını gitti. Pasifik Eurasia ilk açılışta arz fiyatının altına sarktı. Doğru. A bir Kapital doğru. Katılımı doğru. Ama ne oldu? Sonradan üçü birden aldı başını gitti. C V Enerji kaçan balık büyük olur dedik. Gerçekten de kaçtı gitti. üç, üç zirveden sonra üç tavandan sonra biz dedik ki ya C V Enerji'nin geçmişte konkartotası vardı. İşte şöyleydi, böyleydi falan filan diye diye sattık. Aldı başını gitti arkadaşlar. Devam edelim. Big Chef Gıda. Kötü mü oldu? Bakın şurada güzelce topladı herkes. Geldiği nokta neredeyse iki katı. Green Türk Tarım. Bakın halen şu bir, iki, üç, dört, beş, altıncı tavanda bozduğu geri toplama yerleri altıncı tavan şu an tekrar geldi arkadaşlar. Aslında Green Türk Tarım'da toplanır mı? Toplanır. Evet ama yatırım tavsiyesi değildir. Bunu kendiniz karar vereceksiniz. Kendi paranızla yatırım yapıyorsunuz. Bien Yapı. Bakın arz fiyatından direkt yüksel, yükselişe girdi. Yani hiç tavanı olmadı Bien Yapı'da. Kayseri Şeker. Yahu biz dedik ki şeker fabrikalarımızı satmayın. Sattıktan sonra ne oldu? Bakın Kayseri Şeker daha ilk gündü sanırım tavan bozdu. Arz fiyatının altına sarktı. Nereden baksanız iki üç hafta arz fiyatının altında ve şu an tekrar yükselişe geçti. Şu an tarihi zirvesinde otuz, otuz T L'lerde arkadaşlar. Alfaslardan bahsetmiyorum bile. Astorlardan, Europower'lardan onlar aldı başını gitti. Peki bugün bizim ikinci işlem gününü yaşadığımız Kale Seramik, Atakey Patates. Bunlar ne olacak? Bakın Kale Seramik tavanda bekleyen lot sayısı yirmi milyon lot arkadaşlar. Akşam kapanışta yirmi milyon lot alış emri. Atakey Patates'te dört milyon lot alış emri. Katılmadığımız, sektörünü beğenmediğimiz Fuzul Gayrimenkul'de bile yirmi üç milyon ilk işlem günü olması kaydıyla olduğunu düşünüyoruz. yirmi üç milyon lot alış emri tavanda bekliyor arkadaşlar. Halka arz furyası bitmiş değildir. Halka arz furyası nasıl oluyor biliyor musunuz? Yani şimdi mesela Kale Seramik, Atakey Patates dört beş tavan, altı tavan, yedi tavan, on tavan, on beş tavan yapıyor değil mi? Bütün hani o borsaya gelen yatırımcılar, yeni yatırımcılar annesinin, babasının, eşinin, çocuğunun üzerine yatırım hesabı açıp hani üç yüz elli lira, beş yüz elli lira dört hesaptan girse iki bin lira para yapar. Mutfak, mutfak masrafı yarısı çıkar diyelim. Yani bu kötü bir şey mi?
Halka arzlardan en azından insanlar biraz olsun maaşına destek oluyor. En azından belki ev kadınları biraz olsun mutfak masraflarına destek oluyor. Bu kötü bir şey değil ki. Dershaneye giden, üniversiteye giden, liseye giden öğrenciler belki kendilerine birazcık olsun harçlık çıkartıyorlar. Ama şunu gördük bakın. Örnek veriyoruz. Son halka arzlarımız bunlar değil mi? Bakın halka arz nokta com sitesine de teşekkür ediyoruz. Çok yararlı bir site. Takip etmenizi bakın taslak arka bekleyen halka arzlar da burada. Son halka arzlarımız bunlar arkadaşlar. Bakın örnek veriyorum. Sadece örneklerle gidiyorum. Bakın. Green Türk Tarım. Green Türk Tarım'dan sonra kaç tane halka arz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci halka arz talep toplaması bugün gerçekleşti. Yani onda bir desek ya da onda iki desek halka arz kötü geliyor desek doğrudur. O onda iki halka arzdan kötü, kötü dediğimizde aslında ana paranızı kaybetmiyorsunuz. Sadece bekleme süresi artıyor. Bekleme süresine dayananlar aslında mesela şuradaki Green Türk Tarım gibi şu bekleme süresine bakın, şuradaki şu lot toplama süresine sabredenler zaten eninde sonunda mükafatını alıyor arkadaşlar. B N Yapı daha ilk arz fiyatında beklemeye başlamıştı. Yani demek istediğimiz halka arz furyası bitmez. Halka arzlardan gelen şu üç yüz beş yüz liraları gören küçük yatırımcı yarın öbür gün ya işte halka arzdan Green Türk Tarım'dan şu kadar kaybettim ben bir daha lanet olsun halka arzlara girmeyeceğim demez. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Halka arzlardan kazandığımız üç yüz beş yüz liraları ben götürürüm, Astor'a yatırırım, Europower'a yatırırım, Turkcell'e yatırırım, Ford'a yatırırım, uzun vadelerime yatırırım. Yeter ki halka arzlardan sıfır maliyetli hisse alabileceğim üç beş kuruş para kazanalım. Yani bunu hatırladığım kadarıyla bir yıl önce, bir buçuk yıl önce bir buçuk milyon kişi olan yatırımcı sayımız borsada halka arz furyalarının patlamasıyla beraber dört buçuk milyona çıktı. beş milyonu gördü, değil mi? Bu beş milyon kişilik, bu üç milyon kişilik halka arza gelen yatırımcı kitlesi bir halka arzdan kötü geldi diye. Bakın seçim öncesi hemen olan halka arzlar hangileriydi? Kayseri Şeker değil mi? Big Chef Gıda, Green Türk Tarım, B N Yapı değil mi? Bunlar da katılım evi. Bunlar da arz fiyatından hemen altında başladı. Tavan serisi olmadı. Ne oldu? Seçimden sonra her şey toparlandı. Çünkü seçimde büyük bir belirsizlik vardı. Sadece halka arz hisseleri değil, diğer BIST yüz hisseleri de kötü bir noktaya gelmişti. Ama sonradan ne oldu?
AK Parti tekrar seçildi. C H P de seçilmiş olsaydı ya da şöyle söyleyelim, Cumhur İttifakı tekrar seçildi. Tekrar bilinmezlikler bilinir bir noktaya geldi. Faiz düşürmesi devam etti. Ama Millet İttifakı da seçilmiş olsaydı en azından yurt dışından gelecek milyar dolarlar vardı. Bu bilinecekti. Şunu unutmayın arkadaşlar. Siyaset yok. Siyaset yapmıyoruz. Biz burada ekmeğimizin peşindeyiz. Biz burada uzun vade yatırımımızın, çocuklarımıza bırakacağımız mirasımızın peşindeyiz. Biz burada finansal özgürlüğümüzün peşindeyiz. Biz burada dolar alamıyoruz, altın alamıyoruz, araba alamıyoruz, ev alamıyoruz. Bari üç beş kuruşumuzla kademeli bir şekilde maaşımızdan arttırdığımız üç yüz lirayla beş yüz lirayla kademeli alımlar yaparak yatırım yapma peşindeyiz. İster Millet İttifakı olsun, ister Cumhur İttifakı olsun, ister başka bir ittifak olsun. Kim gelirse gelsin bankacılık sektörü, borsa, sermaye piyasaları bunlar belirsizliği sevmez. İster şu anki iktidar olsun, ister öbür, öbür gelecek muhalefet iktidarı olsun. Kim gelirse gelsin bu para sermaye piyasası, bu para belirsizliği sevmez. Önünü görmek ister. Yıllık enflasyon sonuçlarını görmek ister. Hükümetin, devletin, bakanlıkların yapacakları yatırımı bilmek ister. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon hedefini açıklıyor. Yıl sonu enflasyon beklentisini açıklıyor. Neden? İşte sırf bu bankacılık sektörü, bu borsa, bu sermaye piyasası önünü görsün diye. Yabancı sermaye kalkıp da üç ay sonra, beş ay sonra, bir sene sonra piyasada ne olduğunu bilmediği bir ülkeye getirip parasını koymaz. Ne kadar sen dersen de gel kardeşim Ford'dan şu kadar para kazanacaksın, gel kardeşim Ereğli'yi bedavadan ucuza satıyoruz, gel buradan al desek de o adam der ki yahu ben buraya yüz bin dolarlarımı, milyon dolarlarımı getireceğim. Öyle ben belirsizlik sevmem. Bana üç yıl sonra, iki yıl sonra, bir yıl sonra ne kazanacağımı tahminen de olsa söylemen lazım diyerek ülkelere en azından sermaye mi istiyorsan, para mı istiyorsan bana bunları söylemen gerekiyor diyerek önünü görmek ister arkadaşlar. Lafın özü bu. Biz de seçimden önceki belirsizlik seçimler geçtikten sonra düzeldi ve BIST yüz endeksimiz bastı gaza gitti. Aynen şurada toplama evresinde olduğu gibi toplama evresinden sonra bastı gaza gitti. Bence hani tahminler havalarda uçuşuyor. İşte BIST yüz endeksinde dokuz bin puan, arkasından on bir bin puan, arkasından on üç bin, arkasından on beş bin puan hedefler var. Doğru arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Enflasyon olduğu sürece, dolar yükseldiği sürece, faiz baskılanmaya devam ettiği sürece borsa yükselecektir. Labıcimi yok bunun, yatırım tavsiyesi değildir. üç kuruşunuzu, beş kuruşunuzu kademeli bir şekilde Birikim yapma mantığıyla o fabrikaya, o hisseye, o şirkete ortak olma mantığıyla hisselerinizi biriktirmeye devam edin. Siz görmezseniz çocuklarınız görür. Yarın bir gün onlar size duacı olur diyelim. Şuraya Cengiz Abacıoğlu'na da teşekkür ediyoruz. BIST yüz günü üç nokta iki artarak yedi bin altmış dokuz puanda kapattı diyor. Dolar bazlı da güzel, güzel seviyeler gelecek geliyor diyor İnşallah. Biz de beklenti içindeyiz. BIST yüz endeksi T R Türk lirası bazında yükselmeye devam ediyor ama ne yazık ki dolar bazlı hala bir sabit durumdayız. Umarız yakın zamanda dolar bazlı da yükselmeye başlarız. Zaten dolar bazlı yükseldiğimizde gerçek rally oluşacak arkadaşlar. Bizim BIST yüzdeki endeksimiz enflasyon bu şekilde kalsa bile on iki on üç bin puanlar seviyesinde umarız gerçekleşir. İnşallah diyelim. Tabii ki biz ne teknik analiz bildiğimizi söylüyoruz, ne doğru düzgün temel analiz bildiğimizi söylüyoruz. Benim sevdiğim şey Ford. Her yerde arabasını görüyorum. Şişe cam. Her yerde markasını görüyorum. İsdemir. Türkiye'nin medarı iftiharı, Yassı Çeliğimizin, Ereğli'mizin yavrusu, T A V Havalimanları. Hangi havalanına giderseniz gidin onların yer hizmetlerini görürsünüz. Hektaş, yılların tarım şirketi. Sasa, gözümün önünde o tırlar geçerken gördüğüm. Tamam diyeceksiniz ki ya Sasa işte çok şişti. Şöyle oldu, böyle oldu. Arkadaşlar iki senedir aynı laf söylüyorlar. Yapmayın, etmeyin. Astor, iki milyar yedi yüz milyonluk sermayesiyle seksen ülkeye ihracat yapan, o devasa transformatörleri üreten bir fabrika. Europower, GESA'nın iştiraki, GESA'nın enerji şirketi, yeni bebek hissemiz, sigara paramızla biriktirmeye devam ediyoruz. Göreceğiz bakalım ne olacak, ne yapacak. Turkcell. Bu da Türkiye'de yıllardır G S M sektöründe bir numara olan bir şirket, değil mi? Kontrolmatik. Yani daha saymaya devam etsin. Vestel Beyaz Eşya. Şunları saymaya, şu baştakileri demeyelim. Şunlar hani halka arz hisselerimiz, takip ettiğimiz yeni aç çıkan hisseler. Ama şu sonlardaki takip ettiğimiz hisselerde medarı iftarlarımız zaten Türk Traktör, Pegasus, Ereğli, Aksen, Alfaz aldı başını gitti. Baktık arkasından böyle. Gözlerimiz tavşan gibi oldu hani. Neyse arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değil de söylediklerimiz, birikim yapmaya devam. Çocuklarımıza birikim yapmaya devam.
Umarız halka arzlarda daha iyi noktalara geleceğiz. Umarız BIST yüz endeksinde, umarız ülkemizin medarı iftiharı şirketlerimizin hisselerinin değerinde gittiği, yabancılara satılan o hisselerin değerinde gittiği günlere, şu enflasyonsuz günlere tekrar ulaşırız arkadaşlar. En azından alım gücümüzün yüksek olduğu. Biz şu an ne yapmaya çalışıyoruz? üç beş kuruş biriktirmişiz. Bu paramızın alım değerini, gücünü korumaya çalışıyoruz. E biz gidip de öyle dolara, altına, arabaya, eve, gayrimenkule, yani bunlara yatırım yapacak paramız da yok. Zaten olsa bile bence borsa hem ülke sermayesine, hem sermaye piyasasına, hem büyük şirketlerimize destek olmak açısından bence daha iyi. Yani buradan ne hükümete, ne bakanlığa, ne devletimize akıl vermek gibi olmasın ama affedersiniz söylemesi ayıptır. Yani şu K K M çıkartana kadar, şu K K M kur korumalı mevduat, mevduat hesabını çıkarana kadar borsamızı birazcık teşvik etsek kötü mü olurdu yani? Örnek veriyorum, ben ekonomi bakanı olsam ya da ne bileyim ya da başka bir şey ya da bir ne bileyim tavsiye verecek birisi olsam desem ki yahu arkadaşlar dolar almayın, gelir dolar alacağınız parayı, örnek veriyorum, farazi konuşuyorum, borsamızda Ereğli hissesi alın. Ereğli hissesinde altı ay tutun. Bakın altı ay tutun. Ben size kur korumalı gibi Ereğli hissesinin işte şu noktaya geldiğinde şu kadar kar payı ödemesini ben karşılayacağım. Ne bileyim temettü ödemesinden stopaj almayacağım. Ne bileyim temettüsünü arttıracağım. Ne bileyim Ereğli'ye bastığınız paranın, biriktirdiğiniz paranın eğer altı ay çekmezseniz şu kadar prim. Bir yıl çekmezseniz bu kadar prim. üç yıl çekmezseniz bu kadar prim vereceğim dense, inanın bana o beş milyon olan yatırımcı sayısı borsadaki on milyon olur, on beş milyon olur. üç beş kuruşunu insanlar getirirler, Ereğli'ye yatırırlar. Ereğli'de yassı çeliğini sevdiğim o Ereğli'de demirler üretmeye devam eder. O demirler de ihracata gider. O ihracattan gelen dolarlarda da biz ülkemizin açığını, o cari açığını düzeltmiş olur muyuz? Oluruz, değil mi? Neden olmaz? Neyse arkadaşlar, çok konuştuk, çenemiz düştü. Zaten hani haddimiz olmayan şeyleri de arada söylüyoruz. Umarız bir sıkıntı olmaz. Zaten tabii ki ekonomistlerimiz, bakanlıklarımız her şeyi daha iyi bilirler. Umarız en azından borsaya birazcık daha destek çıkarlar. Sermaye piyasalarımıza birazcık daha destek çıkarlar. Biz ülkemizin de en azından küçük yatırımcıyla beraber ülkemizin de kalkınmasını, refaha ulaşmasını isteyen kitleleriz. Kim ister ki ülkemiz iflasın eşiğine gelsin? Kim ister ki işte küçük yatırımcımız parasını kaybetsin? Kimse istemez.
Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Halka arzlarımız, hisselerimiz güzel. Tavanlar devam ediyor. Tavanlardaki milyonlarca alış emirleri de devam ediyor. Umarız devamı gelecek haftada gelecek. Perşembe, Cuma'ya dikkat edelim. Yine ben buradan kısa videolarla, short videolarla sizlerle beraber olacağım. Siz de yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.